Kur'an-ı Kerim'de Hz. Musa Aleyhisselam kıssalarının tekrar tekrar zikredilmesindeki hikmet nedir acaba?
Gerçekten Kur'an-ı Kerim'i bir bütün olarak okuduğumuzda Kıssa-i Musa'nın Kur'an'ın değişik yerlerinde tekrarlandığını, değişik yönleriyle anlatıldığını açıkça görebiliriz.
Evet. Hı hı.
İşte Bakara suresi gibi bir surede İsrailoğullarından, dolayısıyla Hz. Musa'dan bayağı bahis var. Gasas suresi ve daha Şuara suresi gibi pek çok surede Kıssa-i Musa değişik bölümleriyle anlatılıyor. Bunların bir kısmı tekrar gibi görülebilir. Bir kısmı ise yeni şeyler getiriyor.
Hı.
Böyle olunca hani resmi bir bütün olarak görmek diyorlar ya, Kıssa-i Musa ile alakalı Kur'an'da ne kadar bölüm varsa hepsi birleştirilse o büyük resim ortaya çıkacak.
Evet. Büyük resim olur.
Hani Lego'nun parçaları birbirini tamamlıyor. Onun gibi önümüze muhteşem bir kıssa çıkacak. Hz. Musa tarihte gelmiş geçmiş en önemli şahsiyetlerden, beş büyük peygamberden birisi. Kur'an-ı Kerim onu tarihin bir dönüm noktası gibi bize takdim ediyor. Mesela ayette diyor ki, Kurun-u Ula'yı helak ettikten sonra Musa'yı gönderdik. Buradan hareketle bazı alimler demişler ki üç devir var.
Hı.
Hz. Adem'den Hz. Musa'ya kadar Kurun-u Ula ilk devir. Hz. Musa'dan Peygamberimize kadar Kurun-u Vusta orta devir. Peygamberimizden kıyamet kopuncaya kadar Kurun-u Uhra yani son devir, ahir zaman.
Evet.
Ve Musa Aleyhisselam bir kurtarıcı. Kavmi esaret altında, işkence altında, Firavun gibi despot birisinin zulmü altında. Musa Aleyhisselam hem de Firavun'un sarayında yetişiyor.
Evet.
Çocukluğu orada, delikanlılığı orada geçiyor. Ve neticede kavmini hürriyete kavuşturuyor. Firavun'un saltanatına Allah'ın izniyle son veriyor. İşte Kur'an-ı Kerim'de bunun tekrar ve tekrar nazara verilmesi, Peygamber Efendimiz'e ve ümmete de bir mesaj. Nasıl ki Musa ve kavmi muvaffak oldular ama muvaffak oluncaya kadar da çok mücadeleler verildi.
Evet.
Çok olaylar yaşandı. Merak etmeyin, siz de galip geleceksiniz.
Hı.
Ama bu biraz zaman alacak. Hani maç 90 dakika diyorlar ya.
Evet.
İşte maç 90 dakika, 80 dakikaya kadar mağlup olan bir takım son 10 dakikada galip hale gelebilir. Dolayısıyla evvelinde mağlup olmasının pek de kıymeti yoktur. Sonuca bakılır. Vel akibetü lil muttakin, akibet müttakilerindir.
Doğru.
Kur'an-ı Kerim bu gibi kıssalar vesilesiyle bunu anlatıyor.
İşte Hz. Musa kıssasında, Hz. Musa ve Firavun mücadelesi kıssasında gerçekten çok ciddi mesajlar var. Ben bir yönünü şöyle ifade edeyim. Mesela orada Firavun despotizmin mümessilidir, sembolüdür.
Sembolü.
Öte yandan Karun para babası.
Hmm.
O da ekonominin mümessili gibi. Öte yandan Haman, Firavun'un veziri.
Veziri.
Yani Firavun yapacağı icraatı onun eliyle yapıyor. Dolayısıyla onun da ayrı bir yeri var. Ve Cunud diye geçer Firavun'un askerleri. Onlarla da ülkeyi zapturapt altına alıyor. Herkesi kontrol altına alıyor. Bir de Firavun'un sihirbazları var.
Evet.
Ve sihirbazlarla da milletin gözünü boyuyor. Seharu a'yunen nas. İnsanların gözlerini sihirle büyülediler. Ve ca'u bis sihrin azim. Çok büyük bir sihirle geldiler. Bunun da günümüze bakan yönü medya.
Hmm.
Yani hemen her sistemin kendine göre sihirbazları vardır.
Algı operasyonu diyorlar şimdi.
O sihirbazlarla algı operasyonu yapar, milletin gözünü boyar, yaldızlı ifadelerle işte kendilerini başarılı gösterirler falan. Bu manada baktığımızda Firavun kıssasında yani Firavun'la Hz. Musa'nın mücadelesi o kıssada hemen her devre ışık tutacak olayları görebilmek mümkün.
Evet.
Hatta ben bir tanesini şöyle anlatayım. 1983 Anayasasıyla veya 82 miydi? Anayasayla din dersleri mecburi hale getirilmişti. Yazarlardan birisi, din dersinden rahatsızlık duyan bir yazar, bunu şöyle değerlendirdi. Dedi bu Firavun'un kucağında Musa'ların yetişmesi demektir.
Allah Allah.
İşte tarihi bir olaya atıfta bulunuyor. Malum Hz. Musa Firavun'un oğlu değildi ama sanki onun oğlu gibi oldu ve onun kucağında büyüdü. Onun saltanatına da ileride son verdi. Ve bu bütün devirlere ışık tutan bir olay. Ve orada dikkatimi çeken bir şey, küçük Musa annesinin sütüyle beslendi.
Evet.
Yani Firavun'un sarayında ama ana sütüyle, kendi öz değerleriyle tabiri caizse.
Hmm.
Bu şekilde çok ilham verici manalar var.
Evet.
Hatta bu yönde yapılmış belki çalışmalar da var ama meselenin böyle derununa vakıf olan birisi Kıssa-i Musa diye bir doktora tezi yapsa ve oradan bu mesajları günümüze güzel bir şekilde ulaştırsa çok istifade edilir. Ben bir tanesini söyleyeyim.
Mesela Yunus suresinde geçiyor. Cenab-ı Hak Hz. Musa'ya ve onun kardeşi Harun'a diyor ki, Mısır'da kavminiz için evler yapın. O evlerde bir araya gelin, namazınızı orada kılın. Ve vebeşşiril müminin, müminleri de müjdele. Burada evler. Çünkü Firavun sistemi despot bir sistem. Gizli evlerde bir araya gelebilecekler. Yani herkesin bildiği yerde değil.
Hmm.
Ayette bundan dolayı nekra gelmiş bir takım evler. Herkesin bilmediği evler. Ve orada bir araya gelecekler. Geleceğin nesli orada yetiştirilecek. Oradaki insanlar şuurlanacak ve netice itibariyle de galip gelecekler. Ve galip de geliyorlar. İşte Peygamberimiz zamanında Darül Erkam aynı modelin bir uygulamasıdır. Erkam'ın evinde Müslümanlar gizli gizli bir araya geliyor ve buradan gittikçe sayıları çoğalıyor. Netice itibariyle galip geliyorlar.
Evet.
Ve şu anda dünyanın çok değişik yerlerinde işte bu gibi hizmet merkezli evlerin olması bunun bir yansıması gibi yine.
Evet.
İşte belki işari bir mana şöyle de düşünülebilir. Herkes kendi evini bir medrese yapmalı.
Hmm.
Çok güzel bir mesaj. Bu kıssaya dayandırılabilir.
Evet.
Başka bir olay mesela nedir? Kavl-i leyyin risalelerde de geçer.
Evet.
Risale-i Nur'un metodu nezihane ve nazikane ve kavl-i leyyin iledir. Tabiat Risalesinde geçiyor. İşte kavl-i leyyin doğrudan ayetin ibaresidir. Cenab-ı Hak Hazreti Musa'yı ve Harun'u Firavun'a gönderiyor ve gönderirken de diyor ki فَقُولَا لَهُ قَوْلًا لَيِّنًا. Firavun'a gidin ve ona kavl-i leyyin ile anlatın. Kavl-i leyyin yumuşak bir şekilde anlatmak.
Hmm.
Diyelim buradan ne gibi manalar çıkar?
Evet.
Demek ki Firavun gibilere gitmek lazım. Yani bire kafir deyip ilişkileri kesmek yerine gitmek gerekir.
Tebliğ.
Giderken de işte asa gibi, onun asası da var. Orada mucizeler var. Demek ki asayı Musa ile gitmek lazım.
Hmm.
Yani Hz. Musa'nın asası var. Ama diyelim günümüzde tebliğde bulunacak kişiler açısından delilli bir şekilde gitmek, dolu bir şekilde gitmek, bu manayı düşünebiliriz.
Evet.
Öte yandan kavl-i leyinle anlatmak, yumuşak bir dille anlatmak. Devamında da diyor لَعَلَّهُ يَتَذَكَّرَ اَوْ يَخْشَى. Olur ki öğüt alır veya Allah'tan korkar. Allah biliyor ki Firavun iman etmeyecek.
Ama Hz. Musa bilmiyor. Hz. Musa giderken olur ki öğüt alır veya Allah'tan korkar ümidiyle gitmesi lazım.
Evet.
Bu şekilde çok mesajlar var ve bu mesajlar çok canlı ve bütün asırların, bütün devirlerin bu mesajlara çok ciddi manada ihtiyacı var.
Dolayısıyla Hazreti Musa üzerinden Cenab-ı Hak bu mesajları kıyamete kadar gelecek bütün insanlara vermiş oluyor.
Hatta bir tanesini daha söyleyeyim. Arada kaynamasın o. Mesela Allahu Teala İsrailoğullarına yönelik biz sizi ehli Firavundan kurtarmıştık diyor. Ehli Firavun. Firavundan demiyor da o da var. Ama ehli Firavun. Firavun hanedanı.
Hmm.
Buradaki incelik ne olabilir? Yani Firavundan kurtulmak yetmiyor. Firavun'un bir sistemi var. O sistemden de kurtulmak lazım.
Hmm.
Günümüze bir yansıması ne olabilir? Lenin'den kurtulmak yetmiyor. Lenin 1917'de iktidara gelmiştir. İhtilalle 1924'te hayatı bitmiştir. Ama Leninizm 1989'a kadar devam etmiştir. Böyle olunca yani Lenin'den kurtulmak yetmiyor, Leninizm'den de kurtulmak lazım. Ehl-i Firavun, Firavunizm gibi bir şey oluyor.
Doğru.
Ve bu şekilde yani çok muazzam bakışlar yakalamak mümkün. Ve ona göre o mesajları günümüze taşımak ve o mesajlar doğrultusunda hareket etmek son derece faydalı olacaktır.
Evet.